Şimdi bir paralel kenarda A B C D paralel kenarında bir doğru çektik dışarıdan paralel kenarı kesmeyen. Hepsine dik indirdik. Bu arada dik indirme mecburiyetiniz yok. Amaç dördünün paralel olması. Yani X, Y, Z, T hepsine paralel olması yeterli burada. X, Y, Z, T hepsi birbirine paralel olsun yeter ki. Bu paralelliği kullanarak neden bu eşitlik var? Şimdi arkadaşlar bu yamukta orta tabanla da alakalı. Şu köşegeni çektim. Şu köşegeni de çektim. Şurası biliyorsunuz orta noktaydı. Ben bu orta noktadan da bu dört doğru parçasına paralel indirirsem bu da doksan olur. Bu da onlara paralel olur. Biliyorsunuz paralel kenarda buralar eşit tam ikiye bölünüyordu. Şimdi dikkat edin. Şu kırmızı çizdiğime M diyelim. M. Şurada bir yamuk oldu bakın. Şurada bir yamuk oldu. Şurası da birebir ayırmış orta taban. Y ile Z'nin toplamının yarısı. Orta tabanı böyle buluyorduk. Peki. Şimdi A ile C'ye bakın. Şurada da bir yamuk var. Şurası da bire bir bak. bire bir. Yine orta taban kırmızı. Kimin orta tabanı bu sefer? X ile T'nin. Aynı M X artı T bölü iki. Buradan bölü ikiler gittiğinde yukarıdaki verdiğimiz ifadenin doğruluğu ispatlanmış ve gerçekleşmiş olur arkadaşlar.